Burası Ankara'nın merkezi, Akköprü. Gördüğünüz köprü Selçuklulardan kalma bir köprü. Hemen karşımızda Ankamall. Türkiye'nin en büyük alışveriş merkezlerinden bir tanesi. Crowne Plaza Hotel. Ve burası da Koçtaş. Bu kadar merkezde bir yerde bakın Ankara çayı. Buna Ankara çayı demek artık çok mümkün değil. Çünkü artık bu Ankara kanalizasyon çayı haline dönüşmüş. Gördüğünüz yüzlerce pet şişe, her çeşit çöp, plastik kaplar, bilgisayar parçalarından tutun, araba lastiği gördüğünüz gibi. Tarihi de söyleyeyim size. Eylül iki bin sekizdeyiz. Bakın burası belediyenin, e, belediye otobüslerinin park yeri. İkmal tesisi hemen yanında. Diğer tarafa geçiyoruz. Burada bir benzin istasyonu var. Ve onlar da çöplerini gördüğünüz gibi bu Ankara çayına döküyorlar. Acaba belediye burada ne gibi bir çalışma yapıyor ya da nasıl bir cezai işlem uyguluyor? Akıllara zarar. Bakınız diğer tarafta aynı şekilde aklınıza gelebilecek her türlü çöp, kanalizasyon akıyor. Her türlü hastalığı, hastalığa açık davetiye. Buyurun. Avrupa şehri, Avrupa başkenti Ankara. Yorumu size bırakıyoruz artık.